Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Ben Demet Tanış. Nasılsınız sevgili YouTube ailem? Şimdi açılımımın adı bu hafta biliyorsunuz bugün pazar günü, bu hafta beni neler bekliyor? Bu 7 gün içinde beni neler bekliyor? İş, kariyer, para, sağlık. Bakalım arkadaşlar. Alma verme dengesine her zaman dediğim gibi dikkat edelim. Bir beğeni, bir abone olmak ücretsiz, ücret talep etmiyorum bakın. Sizleri de çok seviyorum ve şimdiden çok çok teşekkürler ediyorum. Beğeniler için, aboneler için, yorumlar için çok çok sağ olun. Hepiniz cansınız. Kalbimi veriyorum. Evet, bu anın enerjisine bu 7 hafta yani 7 gün içinde bizi neler bekliyor bakalım. İlkine iş, kariyer, parayı alacağım arkadaşlarım. Böyle daha kolayıma geliyor ve daha toparlayıcı. İkinci kıtada yani ikinci satırda sağlığı alalım canlarım. <clears throat> Sağlık. Üçüncü satırda eğitimi alalım canlarım. Ah, kendileri geldi. Ve en son olarak aşk alalım canlarım. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor? Bakalım bakalım. Genellikle aşk çıkıyor, ilişki çıkıyor. Olsun arkadaşlar, ne çıkarsa. Anladım. Eyvah eyvah. Arkadaşlar şimdi ilk sırayı para, kariyer, iş, iş bekleyenler, para bekleyenler, kariyer bekleyenler. Arkadaşlar öncelikle bakın değnek kraliçesi. Bakın aslında yükseliyorsunuz. Beklediğiniz bana da geliyor ama bakın kara kediyi görüyor musunuz? Bir kara kedi var. Yani sizin paranızın gelmemesini engelleyen, sizin kariyerinizin kıskanan, fesatlanan, hasetlenen bir insan var. Veya iş bekliyorum, ben iş başvurusu yaptım ama bekliyorum, onaylanacak mı? Aslında onaylanacak ama işte engelleyen bir insan var. Bu insana dikkat edin. Tanıyor da olabilirsiniz, tanımıyor olabilirsiniz de. Bu insana yani çok dikkat edin arkadaşlar. Yani canım der, gülüm der, yüzünüze güler ama arkadan bakın kara kedi, gördünüz mü? Yani hiç hoşlanmadım ben. Ama arkadaşlar her ne kadar kara kedi de olsa kötülerin dünyası değil arkadaşlar. Ama maalesef kötüler de bir şekilde yer alıyor bu dünyada. Bakın Joker kartımla sıfır başlangıç kartı. Yani yeniden her şeye başlangıç. Silip yeniden.
Aynı zamanda bu Joker kartım deli dolu bir insanı da ifade eder. Önüne bakmadan lan lon lon. Hani siz olsanız eğer dikkat edin arkadaşlar. Zaten değnek kraliçesiyle yanına geldiği için Joker kartım biraz deli, çılgındır. Ben buna çılgın Betüş diyorum. Yani bu hafta iş kariyerde biraz dikkatli olun. Parada, pulda yani dikkat edin arkadaşlar her konuda. Herkese inanmayın, herkese güvenmeyin. Her yüze güleni dost bilmeyin. Her şeyinizi anlatmayın. Yani iş başvurusu mu yaptınız? Örnek veriyorum. Yani bu onaylanana kadar bakın konuşturtmuyor beni. Ondan sonracığım söylemeyin. Kimseye bir şey söylemeyin. Tamam. Ne zaman onaylansın? Evet gelsin ondan sonra. Aa, ben işte iş başvurusu yapmıştım. Onay geldi. Evet. Yani daha evet'i duymadan, görmeden, elinize herhangi bir yazını zarf gelmeden, aa ben işte filanca yere iş başvurusu yaptım, işte ben şöyleyim böyleyim, işte bilmem ne kadar borcum vardı, şöyle de aldım da demeyin. Yani almadan demeyin veya o işe girmeden demeyin kimseye bir şey. Ve kılıç şövalyesi. Kılıçlar biraz mantıklı. Yani sizin bu hafta işte, kariyerde, parada mantık çalıştıracağınız bir hafta olacak dostlarım. Yani mantığınız ön planda olacak. Her ne kadar deli dolu çılgın bir düş olsanız da, her ne kadar sizi engelleyen düşmanlarınız, fesatlı, hasetli insanlar olsa da dikkatli olun arkadaşlarım. Dikkat, tedbiri elden çıkarmayın. Allah size de akıl beyin vermiş. Yani siz zaten kılıç şövalyesi ne kılıcınızı çekiyorsunuz ve mantık beyin. Yani Allah size de beyin vermiş. Gelelim sağlığa. Bu hafta sağlığımıza biraz yani dikkat edelim. Çünkü güzel şeyler olacak. Eğer ilaçlarımızı vaktinde saatinde alırsak, doktorlarımıza randevunu saatinde gidersek güzel sonuçlar alacağız ve doktorumuzun erkek olması %99 arkadaşlar. Çünkü değnek kralı çıktı. Yani bu erkek arkadaşlar. Bakın para şövalyesi de değnek. Birazcık para gidebilir arkadaşlar cebinizde. Eğer özene gidiyorsanız biraz parayı çıkartacaksınız. Bakın burada da para yedinisi var. Gördünüz mü? Yani ikisi de yanına. Para şövalyesi ve yani bu hafta sağlıkta biraz kesenin ağzını açacaksınız arkadaşlar. Yani ama olumlu olacak. Yani sizin hayrınıza arkadaşlar. Her şeyin başı sağlık. Paradan çok bin katlı önemli geliyor. Fakat eğitime gelince Oo arkadaşlar bunlar ne ya? O kadar da karıştırdım. Arkadaşlar eğitimde bakın bir ayrılma. Hani eğer ben memnun olmadım bu yerden, öğretmenden memnun olmadım, arkadaşlarımdan, ortamlardan memnun olmadım, işte derslerden memnun olmadım gibi gibi veya bu evime çok uzak, işte ben her gün gidip geliyorum, işte yollarda geçiyor. Bu sadece örnek çünkü bu hafta eğitime bakıyorum. Yani paraya pula baktım, sağlığa baktım. Şimdi aşk ve eğitim kaldı. Şimdi eğitim. En son aşka bakacağım. Maalesef arkadaşlar hayal kırıklığı, umudunuzun yani kırıldığı ve arkanızı dönüp gittiğiniz bir hani eğitimde maalesef bu hafta böyle bir şey yaşanacak. Yani terk etme, ayrılma, o yeri yani biraz fakirlik, yoksunluk, hani biraz üzüleceksiniz. Biraz çok düşünüyorsunuz. Yani kupa dörtlüsü de olduğu gibi çok düşünüyorsunuz ama yani gözünüz görmüyor hiçbir şeyi. Çünkü kararlısınız ama çok üzülüyorsunuz. Çok vicdan yapıyorsunuz. Hani ama bazı şartlar gereği mecburiyetten bir de hayal kırıklığı çıkmış arkadaşlar. Yani hayal ettiğiniz gibi bir eğitim sistemi olmamış maalesef. Yani bu hafta eğitim konusunda maalesef hayal kırıklığı. Mesela sınava girdiniz, kırık not alabilirsiniz. Çok üzülerek söylemek durumundayım. Belki hocayla sakın ama sakın çatışmayın, kavga etmeyin, münakaşa etmeyin. Size yakışmaz yani. Olabilir arkadaşım. İkinci defa çalışırsın, derslerinde geçersin. Yani bir örnek veriyorum. Yani eğitimde bu hafta sizi her konuda eğitimde ama yani sizi biraz zorlayacak şeyler bekliyor. Konular bekliyor. Kişi veya kişiler bekliyor. Sizi güç durumda bırakacak. İşte arkadaş olur, hocanız olur ya da işte dediğim gibi okulunuzu değiştirmek zorunda kalırsınız gibi gibi. Bakalım en son aşka gelelim. Oo aşk, eyvah eyvah. Arkadaşlar eğitim parada ve sağlıkta güzel. Fakat bu hafta eğitim ve şeyde kötü maalesef, aşkta. Bak ne yap arkadaşlar, bu hafta aşkta mahkeme yapacaksınız. Yani bu kişi bana uygun mu değil mi? Ona evet demeli miyim dememeli miyim? Yani mahkeme çıkıyor. Bu gerçek mahkeme de olabilir aynı zamanda. Yani bu hafta mahkeme yapacağınız karar aşaması olacak bir hafta aşkta. Yani en son aşk kalmıştı ve sizi zedeleyen, yıpratan, inciten ilişkilerden Kurtulmak için yani kurtulma mücadelesi göstereceksiniz bu hafta arkadaşlar. Para ikilisi de bunu tasvir ediyor. Yani iki şeyi aynı anda getirmek istiyorsunuz ama artık karar vermek zorundasınız maalesef. Yani ya onu ya onsuz artık karar, yani bu hafta aşkta karar haftası arkadaşlar. Çünkü mahkeme çıktı. Dediğim gibi gerçek mahkemede olabilir, mecazi anlamda da mahkeme olabilir. Çünkü sizi gerçekten çok yıpratmış, hırpalamış. Baksanıza yani adamın üzerinde 10 tane kılıç yani. Para ikilisinde de ne yapacağımı bilmiyorum. Önümü göremiyorum. Artık bir şeylere evet veya hayır demek zorundayım. Yani bu hafta maalesef aşk ve eğitimde yani biraz zorlayacak sizi arkadaşlar. Hani sağlık ve iş, kariyer, parada güzel çıktı ama aşk ve eğitimde maalesef zorlayan enerjiler çıktı. Böyle çıktı arkadaşlar. Benden bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi öptüm. Saygılar, sevgiler.